Merhaba, bugünkü tarifimde ben size çok pratik, çok kolay, kısa sürede yapabileceğiniz pazı kavurmayı göstermek istiyorum. Karadenizli olarak biz çok fazla ot tüketiriz. Bu nedenle benim mutfağımda da çok fazla ot oluyor. Pazı da çok tüketmeyi sevdiğim bir bitkidir, bir yeşilliktir. Tadı enfes ve birçok yemeğin yanına çok yakışıyor. Şimdi hemen size göstermek istiyorum. Tavamda 3 demet aldım. 2 demeti zaten kavurdum. Onun için tavam zaten o kavurma işleminden şu an zaten belli oluyor. Kavrulmuş halini göstereyim. Ben böyle kavanozlara koyuyorum ki buzdolapta saklıyorum. Buzdolaba da koymaya illa gerek yok. Kapağını çok iyi kapattıktan sonra bunlar konserve artık. Ve ben ofise de götürüyorum. Yemeğin yanına bir şey aldığım zaman pazı kavurması da kullanabiliyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi içindekilere geçelim. Tavam ısınıyor. Şimdi önce yağı ekleyelim. Onun için ben zeytinyağı kullanacağım. Onu da çok severek kullandığım Özem Erken Hasat Natürel Sızma Zeytinyağı. Size küçük bir tüyo vereyim. Bu markayı alırsanız internet üstünden ya da Instagram üstünden ay sonuna 3-4 gün kala %25 indirim yapar. Bir indirim kuponu yayınlar. Eğer ilgilenirseniz %25 daima alma şansınız var. Şimdi önce yağı koyalım. Yağı koydum. Şu an yağım ısınıyor. Zaten aslında ısınmış durumda. Küp küp kestiğim soğanları ekledim. Soğanlarım biraz pembeleşsin. Soğanlarım pembeleşmeye başladı. İçine rendelediğim havucu ekledim. Havuç çok yakışıyor buna. İkisini karıştırmaya devam ediyoruz ve devam ediyor kavurmaya. İçine tuz serpiyoruz.
Havuçlarımız da gayet iyi görünüyor. Kavrulmuş durumda soğanla. Şimdi küçük küçük kestiğim pazıyı ekliyorum. Pazı şimdi suyunu da salacak. Bu arada pazı sadece yıkandı. Bir gün önce ben yıkıyorum. Peçeteye sarıp bekletiyorum. Suyunu tamamen çeksin. Sonra kesiyorum. Az evvel kestim. Şimdi işte hepsini kavurmaya başladık. Pazı önden sıcak suya basılmadı. Haşlanmadı. Çiğ olarak kesildi ve şu an soğana eklendi. Bu şimdi bir 5-10 dakika sürmeyecek bile pazı kavrulacak. 2 dakika olmadı bile pazılarım sönmeye başladı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Pazı şimdi suyunu salacak. O suyu salıp da suyunu çekene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi size suyu salmış halini göstereyim ki yaparsanız anlayın. Su salması bu kadar oluyor. Daha fazla su salmayacak çünkü su zaten ilave etmedik. Bu pazının öz suyu. Pazı şu an öz suyunu bırakıyor. Ve biz bunu karıştırmaya devam ettikçe suyu da çekilecek. Bir 2-3 dakika daha sürer. Sonra suyu çekilmiş olacak. Pazı kavrulmaya devam ederken suyunu iyicene saldı. Devam etsin. Ben şimdi bunu kavanozlara koyup konserve yapacağım. Ama aynı eş zamanda akşam yemeğinde de kullanacağım. Sadece pazı yemeyeceğim. Yanında ne tüketeceğim? Patates. Fırında patates. Bunun tarifi zaten sitemde bulursunuz. Sayfamda ya da sitemi nasıl deniliyorsa. Tavayı ısıttım. Patateslerimden koyuyorum. Bana 4 tane küçük patates yeter. Tekrar ısıtıyorum. Bunun tarifini zaten sayfamda görebilirsiniz. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da kavanozlara koyup konserve yapıyorum. Her daim buzdolabımda hazır oluyor. Böylece akşam yemeğinde ne yesem, ne hazırlasam yorgun argın düşünmüyorum. Her zaman hazır. Pazı suyunu salmaya devam ediyor. Artık salmıyor aslında. Artık suyunu çekmeye başladı.
Bu biraz bir daha sürsün pazının suyunun çekmesini. Patateslerim, bunlar fırınlanmış patates. Şimdi tekrar ısıtıyorum çünkü birkaç gün önce tekrar yapıp buzdolabındaydı, konservada. Biraz sonra tekrar görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Pazı istediğim kıvama geldi. Altını kapatıyorum. Akşam yemeğim için patatesim kavanozdaydı. Tekrar ısıttım. O da çok güzel, mis gibi patates kokusu sardı mutfağa. O da olmuş durumda. Şimdi önce kavanoza koyma aşamasını yapalım. Pazıyı. Ben dediğim gibi 3 demet <laughs> pazı almıştım. Ve 3 kavanoz yaptım. Çünkü ben bu kavanozları evde de tüketebilirim ama genelde ofise götüreceğim. Kavurduğum pazıyı kavanoza koydum. Ve geri kalanı da tabağa koydum. Kavanozu şimdi kapatıyoruz. Konserve gibi vakumlanması için çok sıkı kapayacağız. Kavanozu çok iyi sıkmış durumdayım ve her zamanki gibi konservadaki kural ters çeviriyoruz. Fazla yer kaplamasın diye ben böyle üst üste koyuyorum. Akşam yemeğim için pazı burada. Yanına kavurduğum, yani tekrardan ısıttığım patatesi koyuyorum. Bunları zaten fırında yapmıştım. Bunlar küçük baby patates mi ne diyorlar bilmiyorum. Küçük ebat patates. Patatesin yanına bir de onun da <laughs> videosu var. Ev yapımı yoğurdumu da koydum. Bu benim akşam yemeğim. Pazı, havuçlu soğanlı pazı kavurma, patates ve yoğurt. Videomu beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı rica ederim. Beni takip ederseniz sevinirim ve sizin başka türlü önerileriniz varsa lütfen altta paylaşın. Bu benim standart çok kolay yaptığım bir pazı kavurma. Bir de sonra daha ileride teyzemin, rahmetli Ayşe teyzemin pazı kavurmasını göstermek istiyorum. O bu konuda cidden uzmandı. Çünkü sadece saplarını kavuracak. Kavuracak değil, kavuruyordu. Rahmetli oldu. Bir de onun tarifini de göstereceğim. O bütün yeğenler, bütün torunların en bayıldığı şeydi. Ayşe teyzenin pazı sapı kavurması. Bir sonrakinde inşallah onu da size göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.